Arkadaşlar bu sefer arkadaşlar şimdi tabii ki de hava yolundayız.
Aa, havaalanında bir uçakla karşı karşıyayız arkadaşlar.
Tekirdağ uçağı.
Kocaman bir yolcu uçağı. Çok ilginç ama biz yayaların havaalanına girmesi yasaktır.
Evet arkadaşlar.
Biz nasıl burada oluyoruz acaba?
Evet.
Garip bir durum var. Normalde yayalar doğrudan yolcu olarak uçağa binerler.
Çok garip.
Böyle havaalanında dolaşamazlar.
Ama biz dolaşabiliyoruz.
Nasıl dolaşıyoruz onu da gösterelim bakalım. Aa, arabalar da var. Çok garip şeyler oluyor burada. Çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. Bu ne biçim havaalanı ya? Aa, çok ilginç. Küçücük bir havaalanı ve ha- arabalar var.
Ve arkadaşlar bakın şurada dikkatli bakarsanız dur.
Yolcu mu onlar yoksa?
Evet, bir de köfte yazıyor.
Hemen hızlıca ilerleyelim bakalım ya, merak ettim. Köfte mi yazıyor?
Evet.
Aa, köfte yazar görüyorum.
Şunu şöyle yap. Şöyle köfte.
Köfte Airlines. Çok ilginç arkadaşlar. Bildiğiniz Köfte Airlines yazıyor. Hadi bakalım. Uçağa girip bakalım neler varmış. Aa, lastiğini gördün mü? Şuradan hemen lastiğini merak ettim. Bu uçağın lastiği nasıl oluyormuş?
Ver bir al sen bir çek şunu.
Oo, bakın. Kaan sen de geç istiyorsan boyutunu anlayalım. Mesela lastik ne kadarmış? Kaan yanında duruyor. Kaan'dan küçük lastik. Lastik Kaan'dan küçükmüş. Şöyle bakın, duble lastik. Çift lastiği var. Burada ne varmış ya? Oo evet, bu uçak havalandıktan sonra tekerler bunun içine giriyor.
Buradan da su akıyor.
Su akıyor evet şuradan.
Benzindir o.
Buradan uçak havalandıktan sonra bu tekerler bunu, bunun içine giriyor.
Dokunma benzin.
Hemen hızlıca şeye bakalım. Bir de uçağın içine bakalım. Arka tekerleri de gördük.
Ben koşuyorum.
Hızlıca Kaan koşuyor ve Kaan bize rehberlik yapacak, gösterecek. Nasıl oluyor diye. Evet, burası yolcu merdivenleri. Böyle bam güm bam güm çıkmak lazım galiba, değil mi? Evet, şuradan da bir bakalım hızlıca. Oo, manzaramız da muhteşem bu arada.
Çok güzel bir şey gördüm.
Gün batımına denk geldik. Harika bir görüntü var.
Hayatınızda hiç görmemişsiniz.
Evet.
Hayat
Bakalım Kaan bize neler gösterecek. Uçağa girdik. İçerisi karanlık. İçerisi karanlık.
orası değil.
Aa, burası açılmış.
Ama çok karanlık şansımıza ya. Hemen şuraya bakalım. Arkadaşlar çok ilginç. Hayatımızda ilk defa kokpite giriyoruz.
İçeri gel. İçeri.
İlk defa kokpite, yolcu uçağının kokpitine giriyoruz.
Ben buraya oturuyorum.
Gerçek bir uçak bu.
Evet.
Ve Kaan kaptanlığımızı yapacak şimdi. Kaptan Kaan.
Aslında bu gerçek bir uçak arkadaşlar ama şey, bunu, bu çok eskimiş, yaşlanmış.
Hmm, yaşlanmış, emekliye ayrılmış uçak. Sonra da lokanta olmuş, öyle mi?
Düğmeleri de basabiliyorsun. Evet, düğmeleri de basabiliyorsun.
Düğmeleri gösterelim. Neler var burada? Ne düğmeleri bunlar acaba?
Yukarısını bir göster.
Bakalım arkadaşlar, düğmeler bitmiyor ya. Bu ne ya? Bu ne kadar çok.
Şurayı göster.
Şurada ışıklar var. Işıklar, düğmeler bitmiyor. İnanılır gibi değil. Ya bu kadar, bu kadar çok düğmeyle ne yapıyorlar acaba ya?
Şu camı göster.
Kaan, sence neler var burada?
Neler var? Boş boş şeyler var.
Boş boş şeyler mi?
Evet.
Oyun olsun diye basıyorlar mı yoksa bu düğmelere? Şey olabilir mi? Mesela hangi yükseklikte olduğunu gösteren, hava sıcaklığını gösteren, kabin basıncı,
Bunları nasıl çevireceğiz ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
motorun sıcaklığı, motorun durumu, ondan sonra yakıtla ilgili durum,
Hepsini değiştireceğim, değiştirebildiklerimi.
ondan sonra başka neler vardır? Kaan, neler olabilir? Bakın mesela burada ne diyor?
Şu an bütün tuşlara basıyorum ben.
Çok acayip bir, gerçekten çok keyifli, gerçek bir uçak kokpitinde görüyor musunuz neler var? Buradan kuzey, güney, yükseklik, uçağın dönüşü, bütün bunları gösteriyor.
Baba, baba,
Dışarıdaki basıncı gösteriyor, içerideki basıncı gösteriyor, yönü gösteriyor, uçağın yönünü gösteriyor. Ve şöyle bir şey var. Bir tane,
göster bana da.
bakın şunu ittiğiniz zaman ikisi de aynı anda hareket ediyor. İkisi birbirine bağlı.
Şuraya oturacağım.
Birini hareket ettirdiğiniz zaman öteki de hareket ediyor. Kaptan bize hemen göstersin. Kaptan Kaan.
Baba istersen.
Kaptan Kaan da yakıştı bu arada ha. Kaptan Kaan demek değil mi?
Aha. Kaanları da gördük.
Kaptan Kaan. Evet. Kaptan Kaan bakın. Peki uçağı havalandırmak için ne, ne tarafı nasıl yapıyoruz?
Eğer bu, bu inmek için, bu da yukarı çıkıp iki daha tarafa döndürüyoruz.
Evet. Evet. Kendimize çektiğim, kendimize çektiğimiz zaman uçak havalanıyor yani. Uçak fırlıyor.
Çok güzel.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Uçağımızda başka yolcular da var. Şey yapabilir miyiz acaba ya?
Bakalım.
Ee, mesela Başka bakalım. O yolcular geldi galiba.
İsterseniz kaptan olun.
Yolcular geldi.
Teşekkür ederim.
Evet, onlar yeni kaptanlar.
Kaptan olalım hadi. Biz bu arada YouTuber'ız, onu söyleyeyim.
Bunlar da yardımcı kaptanların koltukları.
Tamam. Vay canına. Gel oğlum gel, gitme. Ne, ne çekiyorsun? Şu an uçağı çekiyoruz.
Çok güzelmiş. Evet, çok ilginç.
Ama her türlü kaptan rotamız neresi?
Bir de gel şeye bakalım, gel şu tarafa bakalım hemen.
Kaptan rotamız neresi?
Evet, şöyle bakalım ama burası çok karanlık ya. Evet, uçağın içindeki camları görüyorsunuz. Fakat burası çok karanlık olduğu için göremiyoruz.
Beni göremez beni.
Işığımızı da açsaydık iyi olurdu tabii. Kaan'ı da göremiyoruz. Burada böyle masalar ve camlar var. Evet arkadaşlar. Kaan, nedir durumumuz şimdi?
İyi.
Tanıtımımızı yaptık galiba. Çok ilginç şeyler var burada. Uçağın girişinde böyle bir şeyler var. Burada hostes oturuyor. Şurada da yine kabin görevlilerinin oturduğu yerler.
Evet, nereye gitmek istiyorsunuz?
Hmm. Güzelmiş.
Evet, tamam. Evet, küçük yolcu nereye gitmek istersin?
Evet.
O da sizin yardımcınız kontrol edecek.
Küçük yolcuları çek.
Şurada bakın, evet, aydınlatmamız çalışıyor şimdi.
Küçük yolcuları çek.
Tamam, küçük yolcuları çekelim. Şeyi çekiyoruz. Bakın burada hostesler oturuyor burada. Şuradan da uçağın içini gösterebiliriz. Böyle uçağın içinde gördüğünüz gibi bu uçakta böyle masalar ve camlar var. Evet. Ne diyorsun bu işe? Şurada da servis yapıyorlar. Ama şu an burası kapalı. Tamam mı? Yolculara mı bakıyoruz? Yoksa dışarıya mı bakıyoruz?
Arkadaşları bir biz ner nerelerden geldik?
Evet.
Biz saat en çok fazla saat saatten geldik.
Hı. Evet, uçağımızın adı Tekirdağ.
Çanakkale'den Çanakkale'den İstanbul'a çok yaş, yaklaştık. Değil mi?
Evet, Çanakkale'den doğru. Çanakkale'nin yakınlarındaydık. İstanbul'a doğru gidiyoruz ve İstanbul'a çok az kaldı. Ve tekrar yola çıkmamız lazım. Arkadaşlar, burası enteresan güzel bir uçak köfteci. Köfte vesaire yiyecekler varmış. Gayet güzel bir yer. Herkese iyi günler.